Buyur Sayın Vanlı.
Merhaba.
Hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Sağ ol, Çaykur emeklilerinden, 2003 emeklilerinden Aziz Vanlıoğlu.
Bu emeklilerin, bu ekonominin hali ne olacak?
Her şey ortada Osman Bey. Görüyorsun bugün Türkiye'nin 560 milyar dış borcu var. Üretim olmadığı bir yerde ne bekleyebiliriz ki biz? Üretim yok. Dış borç gün geçtikçe artıyor. Emeklinin hali daha ne bekleyebiliriz ki?
Peki ne zaman emekli oldunuz?
Söyledim ya, 2003 yılında.
2003 yılında tazminatınızla ne almıştınız?
O zaman 2003 yılında bir karkas daire alabiliyordum. Bak daire demiyorum. Bir karkas daire alabiliyordum. Yani bugünkü parayla bir daire ortalama 5 milyonsa demek ki 2 milyon, 2 milyon, 2,5 milyon gibi bir para diyebiliriz yani.
Peki emekli maaşı ile bugünkü emekli maaşı arasında nasıl bir oran ortaya koyabiliriz?
Oranlar ortada. Bugün bir dairenin fiyatı 5 milyon TL, 6 milyon TL, yerine göre 10 milyon TL.
Yok yok, ben kira olarak sordum. Yani aldığın emekli maaşıyla.
Mümkün değil. Bugün kiralar 30-35 milyon liraya kiralar var. 15 milyona kira var mı? Biliyor musunuz 15 milyona kira? Yok.
Yani en düşüğü 15'ten başlıyor.
Yok, bulamazsınız. Rize'de 15 milyona zor kira bulursunuz. Onun için ama bunların tabii ki ekonominin en büyük nedenlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Köy okullarının kapanması, halkın köyden şehre göç etmesi, üretimin bitmesi, bitme aşamasına gelmesi ekonomiyi maalesef çökertmiş durumda.
Peki bu ekonomik modelle işler rayına girecek mi?
Mümkün değil. Biz bir şey üretip satamadıktan sonra, bakın şu elimizdeki bir telefon kaç para bugün? Bizim bir kilo çayımız ne kadar? 25 lira. Daha önce Cumhur Reisimiz diyordu ya bir kilo çay kaç para? Bir simit bile almıyor. Bugün yine aynı durumdayız. Bir simit 20-25 lira. Bir kilo çay kaç para? 25 lira.
Yani bundan yıllar önce bir kilo çayla 3-4 ekmek alınırken bugün bir ekmek alamaz hale geldi.
Tam bir ekmek diye almıyor. Özel sektör 18 liraya, 17 liraya çay aldığını düşünürsek tabii ki çay kanunu olmadığı bir yerde çıkmadığı. 20 senede bir çay kanunu çıkmaz mı Osman Bey? 20 senede bir çay kanunu çıkmamış. Dolayısıyla durumumuz ortada.
Oldu, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun.